Evet değerli öğrencilerimiz, hayırlı cumalar diliyoruz. Cumanız mübarek olsun. Ee, matematik, evet matematik klibindeyiz. Ee, tabii ki de kesirleri önceki dersimizde kesirleri gördük. Şu an zaman ölçme klibini işleyeceğiz arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, e, zaman ölçme tatlı bir konu. Günlük gündelik hayatımızda kullandığımız. Evet, zaman ölçme, saatleri değil mi? Okula gidişimiz, çıkışımız, kulübe geliş gidişler, uyuma, kalkma hepsi hocam bu şeyde be- belli olacak bu konuda inşallah diyelim. Artık üçüncü sınıf olduk ve artık saatleri de tanımamız, bilmemiz gerekiyor. Hani eşimiz, dostumuz, akrabamız sorduğunda bilemezsek de bu bir artık bir ayıp olur gibi. Hani üçten dörde geçeceğiz seneye. Biraz dikkat edelim, bu konu çok güncel, tatlı bir konu diyoruz ve zaman ölçmeye diye başlıyoruz. Zamanı dakika, saat cinsinden söyler, okur, yazar. Bakın Milli Eğitim bize böyle bir hedef koymuş arkadaşlar. Görüyorsunuz artık diyor üçüncü sınıf öğrencileri zamanı dakika ve saat cinsinden söyler, okur, yazar. Yani en başta dediğimiz gibi artık saatleri tanımamız gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım konulara. Evet, civciv, eskiden böyle civcivli e, civ, kuşlu saatler varmış arkadaşlar. Osmanlı zamanında çok meşhurmuş. Çok güzelmiş. E, ne diyelim, inşallah e, daha güzelleri yapılır e, günümüzde de diyelim. Evet, şöyle bakıyoruz. Evet, e, dijital olmayan kol saatlerinde genelde bunlar kullanılıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, şöyle baktığımızda akrep kısa olanı, bakın akrep, yelkovan uzun olanı ve saat şu an dokuzu gösteriyor arkadaşlar. Bakın kısa olan akrep, uzun olan yelkovan. Hani şuradan da aklınıza kod edebilirsiniz. Akrep yazılışı beş harfli kısa, kısa olan kısa saati gösterir arkadaşlar. Ve uzun olan da bakın uzun olan da yelkovan. Zaten yelkovan. Oo hocam üç, iki, beş, sekiz harfli yelkovan uzun olan dakikayı gösteriyor. Akrep beş harfli hocam saati gösteriyor. Yani yazılışı kısa olan kısa saati gösterir. Uzun olan yelkovan, bakın yazılışı uzun olan yelkovan uzun, uzun çubuk ve dakikayı gösterir diyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki burada bakıyorum o zaman saat bakın dokuzun üzerinde ve saat dokuzu gösteriyor tabii ki arkadaşlar. Burada e, uzun olan da on ikinin üzerinde olduğu için tam sıfır sıfır dokuz sıfır sıfır diyoruz arkadaşlar. Daha da fazla nasıl yapabiliriz? Mesela şunu arkadaşlar şöyle e, daha da yaklaştıralım. Bakın şu aralarda arkadaşlar. Evet, aralarda bakın beşer dakika var. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. Evet, altmış dakika arkadaşlar. Demek ki şu dakikamız, atıyorum bakın şöyle biraz soruları değerlendirelim. Hani çeşitlendirelim anlatımı. Şurada uzun dakika burada olsaydı dokuzu beş geçiyor olacaktı. Çünkü neden? Hani burası beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Evet, buçuk arkadaşlar. otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş ve burası da altmış arkadaşlar. sıfır sıfır. Mesela buraya geldiğinde uzun olan yelkovan arkadaşlar dokuzu on beş arkadaşlar geçiyor. Hani bu beş, on, on beş hocam bu dakikalar nereden geliyor derseniz işte böyle geliyor arkadaşlar. Yani hocam ben soru soruda gördüm dokuzu yirmi beş diyor. Bu ne hocam, nasıl çizilecek? yirmi beş nereden geldi? Hemen sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş hemen bakın çizdim. Veya arkadaşım dokuzu bakın dokuzu kırk geçiyor hocam. Soruda gördüm. Hemen dokuz yine aynı burada ve kırk geçiyor arkadaşlar. Uzun olan yani yelkovan, hani yazılışı uzun doğa öyle kaydettik kafamıza. dokuz kırk beş diyoruz. Mesela hocam soruda diyor dokuz elli beş. dokuz elli beş olduğunda da arkadaşlar şu kısa olan akrep biraz daha böyle ilerlemiş olacak. Ona yaklaşmış olacak, bilginiz olsun. Ve dokuz elli beş dedik. Uzun olan ta on bire, on bir kere beş elli beş arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani oradan da beşerli beşerli sayarak veya çarparak da bulabiliriz. dokuz elli beşi çizmiş olduk. Yani saat gösterimlerine yelkovanın nasıl oynadığını biraz daha çeşitlendirdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, eski haline dönelim. Ee, öğleden önce, bakın bu saat öğleden önce bir de öğleden sonra kavramları var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Aman dikkat ediyoruz. Yine sınavlarda en çok çıkan konu. Öğleden önce gün içinde etkinlikler yaparken zamanı saat ile ölçeriz diyor. Saat üzerinde kısa olan akrep, uzun olan yelkovan. Hani bunu kafamıza da öyle kod ettik. Kısa yazılış akrep saati gösterir. Uzun olan yelkovan uzun yazılıyor hocam, dakikayı gösteriyor dedik. Öğleden sonra ise arkadaşlar e, sabah saat yediyi çeyrek geçiyor. Bakın burada. Peki bunu öğleden sonra nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapalım. yedi çeyreğin öğleden sonrası arkadaşlar. Hocam e, öğleden sonraysa öğleden önceki saati ne yapıyorum? yedi on beşi yazıyorum. Öğleden sonraya çevirirken çok kolay arkadaşlar. Saat kısmına on ikiyi topluyorum. Bitti bu kadar. Hocam on dokuz on beş öğleden sonra on dokuz on beş demek arkadaşlar. Yani bunun öğleden öncesi arkadaşlar, bu öğleden önce diyelim şöyle, öğleden sonrası on dokuz on beş diye anlatmış olalım. Bilginiz olsun. Yani demek ki on iki saat kısmına on ikiyi topluyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Dedikten sonra diğer sayfamıza geçiyoruz.
Evet, akrep, yelkovan arkadaşlar. Bunları anlattık. Beşer dakika ilerler dedik. Şurada bakın okuyalım. Yelkovan dakikayı gösterir ve hızlı hareket eder. Ard arda gelen iki sayı beş dakika ilerler diyor. Gösterdiği yer on ikiden kaç birim ilerideyse o saat ona göre okunur diyor. Saat üzerinde tam bir dönme bir saat yapar. Evet arkadaşlar, yelkovan üzerinde o uzun çubuk şöyle bir kere döndüğünde tam bir saat geçmiş olur diyoruz. Akrep saati gösterir, yavaş hareket eder. Tabii ki küçük olduğu için yavaş hareket eder. Ard arda gelen iki sayı arasında saati belirler. Saat tam bir dönmeyi on iki saatte yapar diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Öğleden sonra arkadaşlar şuraya bakıyorum. Öğleden sonra bir örneğim. Saat öğleden sonra dördü kırk iki geçiyor. Peki bunu arkadaşlar şey yapalım mı? Öğleden önceye çevirelim mi arkadaşlar? Hani öğleden sonraya çevirmeyi öğrendik. on ikiyi topluyoruz. Öğleden sonra çevirirken de arkadaşlar çok kolay. Yine on altı kırk ikiden arkadaşlar. Ay burayı çok şey yazdık. Şuraya yazalım. on altı kırk ikiden öğleden önce, bu öğleden sonra hocam değil mi? Öğleden sonra. Öğleden önceye çevirmek için de on ikiyi çıkarıyoruz. Bitti bu kadar. Hocam burası yine aynı kırk iki kalıyor. Yine iki noktamı koyalım. Saat olduğunu gösteriyor. on altıdan on iki çıktı. dört kırk iki. Yani öğleden önce arkadaşlar dört kırk iki. dört kırk iki diyoruz arkadaşlar. Öğleden önce. Evet, yine aynı saat diyor yirmi bir elli beş. Şurayı silelim arkadaşlar. Evet, yirmi bir elli beşi. Bu yine öğleden sonra değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman öğleden önceye çevireceğim. yirmi bir elli beşi arkadaşlar tabii ki de on ikiden çıkaracağım. Evet, elli beş yine aynı yazılıyor ve yirmi birden on iki çıkınca dokuz elli beş diyoruz arkadaşlar. Yani öğleden önce de arkadaşlar şöyle kısaltılmış hali Ö Ö nasıl dokuz elli beş arkadaşlar. Evet, dikkat ediyoruz. Öğleden önce ve öğleden sonra çevirmelerimiz böyle devam ediyor diyoruz. Ve bir sonraki sayfaya geçelim. Yine bilgilerimiz var arkadaşlar. Bu konu zaman ölçme birimleri. Dediğimiz gibi biraz geniş bir konu. Önceki sayfada neler öğrendik? Saatin nasıl okunacağını, akrebin yelkovanın ne olduğunu ve arkadaşlar öğleden önce ve öğleden sonra kavramlarını öğrendik diyoruz. Sonrası arkadaşlar <clears throat> Evet, şöyle baktığımızda, evet ay arkadaşlar tam klip çekerken öğle ezanı, cuma vaktiydi aslında arkadaşlar. Camilerimiz kapalı, Kabe kapalı biliyorsunuz. Ne diyelim, inşallah en kısa zamanda bugünler geçer, bir, bir an evvel açılır diyoruz arkadaşlar. Cumamız tekrardan mübarek olsun. Cuma'nın hakkını vermek duasıyla inşallah diyoruz. Ve arkadaşlar şöyle bakıyorum. Konumuza dönüş yapalım. Evet, Ocak mesela geceyle gündüz tamamına bir gün deniyor. Birbirini takip eden yedi gün hafta deniyor. yedi gün hafta, haftalar birleşerek de ayı oluşturuyor diyoruz arkadaşlar. Evet, yelkovan arkadaşlar uzun olan bir birim ilerlediğinde saniye ibresi saniye geçmiş oluyor. Bir dakikada yine bir saniye arkadaşlar, bilginiz olsun diyoruz. Evet, çözümlü örnekler var. Bakın burada. Arkadaşlar yüz dört hafta kaç yıldır? Evet, çözüme bakıyorum. bir yıl elli iki hafta. Evet arkadaşlar, elli iki elli iki daha yüz dört edeceği için bir yıl, bir yıl daha iki yıl eder arkadaşlar diyoruz. Yine ikinci bir çözümlü sorumuz. otuz altı ay kaç yıldır? Evet arkadaşlar, bir yıl on iki ay olduğu için on iki, on iki, on iki toplam otuz altı edeceği için bir yıl, bir yıl, bir yıl daha toplam cevabımız üç yıl arkadaşlar diyoruz. Çok tatlı, kolay konular, güzel konular, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şurada bakın yine bilgilerimiz var, ilginç ilginç bilgiler. Bir yıl on iki ay, bir yılda elli iki hafta var. Ve arkadaşlar bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Bir dakika altmış saniyedir. Bunları biliyorsunuz, gördük. Yine de tekrar etmiş olalım. Evet, üçüncü sorumuz üç yüz altmış beş gün kaç aydır? Evet, bir yıldır. üç yüz bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Bir yılda da arkadaşlar bakın on iki ay olduğu için üç yüz altmış beş gün on iki aydır. Evet, çözümlü örneklerimiz. Dördüncü soru, yine devam edelim. üç dakika kaç saniyedir? Evet, bakın burada arkadaşlar bir dakika altmış saniyeydi. O zaman üç dakika üç ile altmışı çarpıyorum. Hani bu uzun yol yapmış. üç tane altmış, yüz seksen. Ve arkadaşlar bakalım ki kaynağımız nasıl çözmüş. bir dakika altmış saniye demiş. altmış, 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 yüz seksen arkadaşlar. O da demek ki üç dakika yüz seksen saniye diyoruz arkadaşlar.
Evet, çok kolay tatlı sorular, güzel bilgiler var. Bilgilerimizi tekrar işaretleyelim bakın. Şu bilgi de çok güzel. Sonra bu bilgilere yönelik sorular çözdük diyoruz. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Yine güzel sorular. Aşağıdaki soruların cevaplarını yazalım. Dünyanın güneş etrafında bir turu ile oluşan zamana ne ad verilir? Dünyanın güneş etrafında bir turu. Evet arkadaşlar, ne oluşur oluşan zamana? Evet, bir yıl mı gün mü? Arkadaşlar, dünyanın güneş etrafında bir tur oluşan zamana ben gün yazıyorum arkadaşlar. B maddesi bir yıl kaç gündür? üç yüz altmış beş gündür arkadaşlar. C maddesi bir yılda kaç hafta var? elli iki hafta var arkadaşlar. Bir yılda kaç ay var? on iki ay var arkadaşlar. Bir hafta kaç gündür? yedi gündür. Bir yılda kaç mevsim vardır arkadaşlar? Tabii ki de dört mevsim vardır arkadaşlar diyoruz. A maddesinin cevabı gün, B maddesi üç yüz altmış beş, C maddesi elli iki, Ç maddesi on iki, D maddesi yedi ve E maddesi dörttür cevapları diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir dakika kaç saniyedir? Tabii ki de hocam altmış saniyedir. Saniye çubuğu tam bir tur attığında, saniye çubuğu tam bir tur attığında bir dakika geçer. Saniye çubuğu üç tur attığında tabii ki de hocam üç dakika geçer. Saniye çubuğu on iki rakamından başlayıp iki rakamını gösterdiğinde, evet on iki rakamından başlayıp iki rakamını gösterdiğinde kaç saniye geçmiş olur? Hocam her şeyde beşerli vardı. beş çarpı iki on saniye geçmiş olur arkadaşlar. Saniye çubuğu on iki rakamından başlayıp on iki rakamına tekrar geldiğinde, o zaman şöyle bir saat düşünün arkadaşlar. Şurası on ikiden başlıyor saniye. Tık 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 ata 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 saniye geliyor ve tabii ki de altmış saniye geçmiş olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok tatlı, güzel bir etkinlikti. Bir daha baştan alalım. bir dakika altmış saniyedir. B maddesi saniye çubuğu tam bir tur attığında bir dakika geçmiş olur. Saniye çubuğu üç tur attığında üç dakika geçmiş oluyor. Ç maddesi saniye çubuğu on iki rakamından başlayıp iki rakamını gösterdiğinde iki kere beş on diyoruz. Ve arkadaşlar D maddesi de on iki rakamından başlayıp tekrar bir tur attığında altmış saniye geçmiş olur. O da yani kısaca bir dakikada diyebilirdik arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, bir sonraki sayfamız, evet, öğleden önce ve öğleden sonralar. Evet, saatimiz bakalım şu an kaç geçiyor? altı olmuş mu? Hayır. beşi hocam. beşi elli beş geçiyor arkadaşlar. Öğleden önce beş elli beş. Öğleden sonra ise arkadaşlar buraya ne? Evet. Buraya, evet, bu başka bir saatimiz. Bu öğleden önce arkadaşlar. Ö, ö diyelim. Öğleden ö'sü, ö, öncenin ö'sü. beş elli beş. Öğleden sonra ise arkadaşlar bakın. Öğleden sonra ise şurada da yazıyor. O zaman beş elli beşe ne yapıyordum? Hocam ben biliyorum. beş elli beşe on ikiyi topluyorum. Arkadaşlar on yedi elli beş. Evet, buraya on yedi elli beş diyorum arkadaşlar. Evet, buranın cevabı burada. Bakın on yedi elli beş. Yandaki saate bakıyorum arkadaşlar. Evet, saati öğleden önce kaç gösteriyor? on bir olmuş mu? Hayır. on kırk beş arkadaşlar. on kırk beş. E o zaman hocam silelim şurayı. on kırk beş tekrar yazıyorum. Burası on kırk beşti. E hocam öğleden sonra nasıl olacak? Ben öğrendim arkadaşım. on kırk beşe on ikiyi topluyorum ve yirmi iki kırk beş oluyor. yirmi iki kırk beş oluyor arkadaşlar. Demek ki öğleden önce on kırk beş, öğleden sonra yirmi iki kırk beş diyoruz arkadaşlar. Alttaki evet bitirelim artık, hızlanalım. Öğleden önce arkadaşım dört olmuş mu? Hayır. üç elli arkadaşlar. Öğleden sonra da üç elliye hocam hemen on ikiyi on ikiyi topluyorum. on beş elli diyorum. on beş elli arkadaşlar. Öyle son sorumuz arkadaşlar. Öğleden önce yedi, o yediyi on geçiyor diyorum. Öğleden sonra da yine yediye on iki topladığımda on dokuz on diyorum arkadaşlar. Böylelikle öğleden önce öğleden sonra konumuzu da halletmiş olduk diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hatalarımız olabilir. Dikkat edelim, bir soruda bilerek hata yapmış olabilirim. Bulup gönderen öğrencilerimizin resimlerini paylaşacağız diyoruz. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.